Merhaba sevgili astro dostlarım. Ee, yine karşınızda ben. Bugün size aslanları anlatacağım. Öncelikle tabii ki bu ara biraz sıkışmışlık enerjisi var. Ee, malum karantinada olduğumuz için. Ee, hepinize sabırlar diliyorum. İnşallah bu sabırla bugünleri atlatacağız. Ee, evde kalıyoruz ve icraatteyiz. Hani ben zaten boş durabilen bir insan değilim. Ee, çok fazla icraatte bulunmayı seven <laughs> birisiyim. Yani üretmeyi, yapmayı, oluşturmayı seviyorum, tasarlamayı seviyorum. O yüzden e, beni desteklediğiniz için, beni dinlediğiniz için, yaptığım ürünleri beğenerek, yani beğeniyorsanız ki eğer bilmiyorum, e, izlediğiniz için size çok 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 teşekkür ederim. E, Çok güzel geri dönüşler alıyorum. E, Gerçekten bunun için minnettarım sizlere. E, Çok teşekkür ederim. Evet, şimdi aslanlara geçebilirim. Aslanlar e, de e, biliyorsunuz e, bu yönettiği gezegen Güneş. E, ben demek, ego demek. Güneş biliyorsunuz gökyüzünde en canlı, en e, parlak gördüğümüz e, gökyüzü elemanı. Bu yüzden aslan burçları da bu şekilde o ışığı, e, o e, parlaklığı gösteren, e, yani gerek e, dış görünüşüyle, gerek konuşmasıyla, gerek karakteriyle örnek alınması gereken profillerden bir tanesi aslanlar. Aslanların elementi ateştir ve niteliği sabittir. Aslanlar da sabit insanlardır. Hani tıpkı boğalardaki gibi. Aslanlar gücü elinde tutmayı severler dışa dönük yapılarıyla ve hani daha sert tepkileriyle bunu size hissettirirler. Aslanların agresifleşmeye yatkın bir tavrı vardır. Hani agresif e, dövüşürler. Yani agresif iletişimdedirler. Ama bunun e, sebebi o e, içlerinde barındırdıkları o ateşli enerjiyi, o ateşli gücü e, otoritede tutmak, bunu sağlamak, işte bunun daimliğini getirmektir. Bir aslan e, bir işe başladığında, yani bir sosyal bir ortama girdiğinde en temelden başlayıp en güçlü konuma kadar yükselir ve bunu çok hızlı bir şekilde yapar. Çünkü keskin bir zekası vardır aslanın ve bunun nasıl kullanılması gerektiğini, yani insan ilişkilerinin nasıl yönetilmesi gerektiğini bilir. Pek çok organizasyon işlerinde, e, pek çok hani Orkestra şefi e, tavrıyla o e, ortamı yönetir. E, pek çok farklı dallardan çıkan, yani e, pek çok farklı konuyu bir araya getirip bunun e, organizasyonunu, sergilenmesini, yani biliyorsunuz bir sahne sanatları da işte e, dansçı çıkabilir, şarkıcı çıkabilir, sirk elemanı çıkabilir. Hani bütün bu gösterinin, e, bütün bu şovun, show must go on, <laughs> şovun e, yönetimini sağlar aslan. Aslanı fiziksel olarak değerlendirmek gerekirse e, büyük bir baş. Yani bu başı dolgun saçlarla da görebilirsiniz. Ya da erkeklerde, kimi erkeklerde kellikte görülebilir. Yani onun tabii haritasındaki etkilere de bakmak lazım. Ama e, bu dikkat çekici bir baş yapısı, e, bir aslanınkine benzeyen işte şekilli bir ağzı, ağız yapısı e, ve küçük gözleri vardır. Birbirine yakın ve küçük gözler. Tıpkı bir kedinin işte bir o aslanın profili gibi düşünün bunu. Ve heybetli bir görüntüsü vardır. Hani omuz genişliği fazla olabilir. Çok uzun boy taşımıyor olabilir. Ee, uzun boylu, hacimli aslanlar da var. Tabii ki işte birinci evinde daha e, Uranüsyen, Uranyen, Uranyen ya da Jüpiter gibi bir etki, e, yani daha genişlemeye, büyümeye yönelik bir enerji yoksa orta boylu, e, orta boylarda bulunan e, kişiler olur aslanlar. Aslanların e, o e, konuşması, işte gülümsemesi, gülümseyişi sıcaktır, sıcakkanlıdır. Çünkü ateş elementi olduğu için e, sizi çok etkileyecektir. Mutlaka e, kıyafetinde, yani kendisini, kendi karakterini gösterecek bir nitelik vardır. Hani bir boğanınki gibi sanatsal ve venüsyen değil, daha dikkat çekici, pahalı bir saat olabilir. İşte bir mücevher takmış olabilir. E, altın bir takısı olabilir. E, yani daha gösteriş, daha üst mertebeden seslenen e, bir giyim kuşam şekli. E, modaya, modayı zaten çok yakından takip eder aslanlar. Kumaş, kumaşın yapısını çok iyi bilirler. Tekstilde pek çok e, tekstil sektöründe de bir aslanla karşılaşabilirsiniz. Moda tasarımında da aynı şekilde. O renklerin o e, ahengi, işte nasıl görünmesi gerektiğini, nasıl sergilenmesi gerektiğini, bir sahne tasarımını, e, yapılacak bir organizasyonun bir koreografisini, yani gösteriye ve şova yönelik her türlü yönetimsel vaziyeti aslan yüklenir. Ve bunu da çok büyük bir başarıyla e, size sunar. Hatta düğün, en basitinden bir düğün organizasyonu bile yapabilir bir aslan burcu.
Hayatınıza yön veren bir yaşam koçu da olabilir. E, çünkü iletişimi çok kuvvetli gerçekten. Bilinç düzeyi yüksek. Hani bilinçaltımız aysa bilincimiz güneş olduğu için bilinç düzeyi yüksek bir enerjiye sahiptir. Aslanlar vücutta kalbi simgeler. Hani yönetimden sorumlu bakan <laughs> beyin gibi ama asıl işte kanı pompalayan, o ritmin düzenini sağlayan organ kalp olduğu için kalbi simgeler. Mevsimsel olarak da yazın artık oturduğu, güneşin tam tepede olduğu, o sabit e, gündüzlerin, en uzun gündüzlerin yaşandığı, en kısa gecelerin yaşandığı o mevsimsel döngüyü anlatır aslanlar. Ha, bütün işte canlılar artık dışarıdadır, kendilerini gösterirler, sosyalleşirler. Akşam bile, gecesi bile dışarıda geçer yaz vakitlerini biliyorsunuz. Geç saatlere kadar insanlar sosyalleşmeyi, işte iletişimde olmayı, dışarılarda gezinmeyi, canlılarda da aynı şekilde kuşların, böceklerin, bütün hayvanların sosyalleştiği o mevsimsel döngüyü anlatır. Aslanların mevsimsel döngüsü budur ve bu da aslanlara yansır. Aslanlar sahnede olmayı severler. Ben merkezcidirler. İşte çevresini, etrafını etkilemeyi severler. Dikkatler hep onun, onun üzerinde olmasını isterler. Aslanın üstünde olmasını isterler. Mutlaka dikkat çekici bir tavrı, yapısı olur. Yaşadıklarını anlatırken bile bunu dramatikleştirirler ve size bunu yaşatırlar. Tiyatral bir şekilde. Çünkü çok fazla tiyatro oyuncusu da vardır Aslan Burcu, bilirsiniz. O duyguyu, o fikri, o e, yapıl yani hissedilen o dramayı size verirler. Yani bir tragedya izliyor gibi aslanları izlersiniz. Ee, belki bu sürekli yaşanması biraz boğucu olabilir ama aslanlarda böyle bir e, beceri, yetenek var maalesef. İşte ailelerinde, gerek ilişkisinde, birebir ilişkisinde olabilir. İşte sosyal ortamında olabilir. Pohpohlanmak, onaylanmak, onay isteği, alkış isteği vardır aslanlarda. Aslanlar liderdirler. O liderliği elde edene kadar bütün güç savaşlarını verirler ve galip gelirler, kazanırlar. Bir koçu toplum lider yapar. Yani bunu çok sık belki duymuşsunuzdur ama hani koç kendi başına yolları aşar, arkasından gelen gelir, gelmeyense gelmez ama aslan mutlaka sizi de çağırır, buna ikna eder ve arkasındaki topluluğu, grubu kendisi tek tek elleriyle seçer. O grubunu seçtikten sonra da yönetici pozisyonunda bulunur ve bunun da e, daimliğini getirir. Yani o mertebesini koruyacak her türlü e, savaşa, her türlü entrikaya hazırdır ve bu, bu yolları da çok iyi bilir. E, kesinlikle hepsinin üstesinden gelir. Kendi işini kendisi yapar. Birisine bir iş verirken bile gözü hep üstündedir. E, hatta bundan rahatsız olabilirsiniz. Mesela aslan anneleriniz varsa, en yakınınız olarak bahsediyorum. Aslan bir anneniz varsa size ev işlerini verdiyse, yapmanız gereken ufak tefek şeyler, mutlaka gözü üstündedir ve sizin negatif yönlerinizi bul- bulur ve bunları tamamlamanız için size bunları önünüze serer. Yani aa, ne biçim toz almışsın ya, ne kadar kötü iş çıkarmışsın, bak bunlar bunlar yarım. Ütülerken ütü yapıyorsunuz mesela, en basitinden atıyorum. İşte neden burasını ütülemedim, bak bu kısmı kalmış gibi size profesyonel hayata sizi böyle adım adım hazırlar. Ee, bazen boğucu gelebilir size, bilmiyorum. Ama o ilgi, o yoğun odaklanma aslanda vardır. Ee, bir iş hayatında da eğer yöneticiniz aslansa vay halinize, gerçekten çok zor. Çünkü sizi rahat bırakmaz. beş dakikada bir ne yaptığınızı kontrol eder. E, duygusal olarak da iyi vaziyette misiniz? E, işte iş ortamında e, konforlu musunuz? Rahat mısınız? E, işte işinizi tam anlamıyla yapıyor musunuz? Dört dörtlük müsünüz? Sürekli kontrolü altındasınızdır. Yani, e, ve tabii ki de ortaya çıkan iş çok profesyonel boyutta olabilir ama hani çalışanı birazcık sıkmamakta fayda var. İşte çocuğunuzsa o kişi, onu sıkmamakta biraz fayda var. Yani aslanlar, size sesleniyorum. Ee, hani sevdiklerinizi, etrafınızdaki insanları hani bir, biraz daha boğmamaya çalışırsanız <laughs> yani nacizane küçük tavsiyem tabii ki de. Ee, aslanlar da bunların mutlaka farkındadırlar. Biliyorum ama işte elimde değil. İş hayatında bunu dört dörtlük sunmak zorundayım. O yüzden iş verdiğim kişiler de bunları tam anlamıyla yerine getirmek zorundalar diye cümlelerinizi duyar gibiyim. Aslanlar dediğimiz gibi çok neşeli, dışa dönük, işte sizi sürekli ilgisiyle, sevgisiyle işte boğan pıtırcık bir hani bir kedi düşünün mesela. Çok fazla sevgi isteyen, sürekli mırlayan bir kedi düşünün. Aslanlar da böyledir aslında. Hani dışarıda çok fazla havalı göründüklerine, işte ne bileyim çok burnu havadaymış gibi göründüklerine bakmayın. Aslında içlerinde yumuşacık bir kedi beslerler. O kediye eğer ulaşabiliyorsanız, o minik çocuğa, o küçük çocuğa ulaşabiliyorsanız sizden daha iyisi yoktur. Çünkü onlar o istedikleri o ilgiyi, arzuyu, sevilmeyi, dokunulmayı, tabii ki de birçoğumuz, hani o yüksek mertebeye ulaşmış birçoğumuz bunu yapar. Kendisine duvar örer, çit örer, işte dokunulmaz, ulaşılmaz gösterir. Aslan da bunu çok iyi başarır zaten. Hani o giyimiyle, kuşamıyla, konuştuğu Türkçesiyle, ses tonuyla bile, o fiziksel görünümüyle bile bunu size hissettirir.
Ve siz ona ister istemez bir mesafe takınmak zorunda kalırsınız. Ama e, birebir ilişkilerinde, hani aşk ilişkisinde, flörtünde çok fazla sevilmekten hoşlanır. Onu sürekli pohpohlayacaksınız. Ona sevgi sözcüklerinizi hiç eksik etmeyeceksiniz. Kulağı çok hassastır çünkü aslanın. Duyduklarına çok önem verir. Yani ona söyleyeceğiniz en ufak söz çok önemlidir. O yüzden müzik, müzik e, duygusu çok gelişmiştir. E, yani mutlaka bir çalgı, alet, yani müziğe mutlaka yeteneği vardır. En basitinden bir org çalıyordur, ne bileyim bir gitar öttürüyordur. Yani mutlaka arkadaşlarını toplayıp onlara sunabileceği, verebileceği becerileri vardır aslanların. Ya da çok fazla e, işte bu sosyal çevrede bulunmaktan ötürü e, gece hayatına düşkünlüğü olabilir aslanların. Ona da biraz dikkat etmeleri gerekir ama hani o ilgiden, o işte e, neşeli sosyal aktivitelerden hoşlanacakları için e, hani gece hayatına düşkünlükleri de olabilir. Cömerttirler. İşte kazandıklarını mutlaka yemeyi severler, harcamayı severler ve pahalı şeylere e, yatırım yaparlar. Yani mutlaka üzerinde bulundurdukları her aksesuarında e, ciddi bir bedel ödenmişliği vardır aslanların. Çünkü nasıl görünmesi gerektiklerini onlar çok iyi bildiklerinden e, yani bunu da size hissettirtecek bazı harcamalarda bulunabilirler. Hediye olarak da yine pahalı hediyelerden hoşlanabilir aslanlar. Ee, tabii ki de öncelikle onu sevmenizi hissetmesi lazım. Ona söyleyeceğiniz en küçük, en tatlı sözü duyması gerekir. Yani ona direkt gidip e, hani pahalı bir, bir mücevher aldığınızda ya da pahalı bir işte saat aldığınızda e, öncelikle sizin ne hissettiğinizi duymak isteyecektir. Ondan sonra hediyenize odaklanacaktır. Tatlı sürprizlerden de hoşlanır. Yani o aşk oyunlarını sever. Aşk oyunlarında başarılıdır. E, o flörtçülüğü sever açıkçası. E, tabii ki de e, sabit bir burç olduğu için e, eşini aldatmayacaktır, sadıktır. E, yani başka alanlara yönelmeyecektir. O yüzden kendi o aşkını, sevgisini hissettirteceği her türlü yolu gösterir. Yani bunda da mutlaka farklı alternatifler bulur açıkçası. Aslanın öfkesi biraz e, şey tedirgin edici olabilir. Çünkü öfkelendiğinde ağzından çıkanları duymayabilir. Sizi çok kırabilir, iğneleyici e, sözler de bulunuyor, bulunabilir. E, ve aynı zamanda öfkesi çabuk geçmeyebilir. Hani bir anda parla, parlarım, sönerim, beş dakika unuturum değildir aslanın öfkesi. E, biraz geçmesi zahmetlidir. Hani onu da artık yatıştırıcı sözler de mi bulunursunuz? Yani e, gerçekten o süreci atlatmak zor.
E, bir süre işte o enerjisi sönecektir, o ışığı sönecektir. Hani bir anda sanki gece olmuş gibi o kara bulutlar, e, kafasının üzerinde dolanıyor gibi bir enerjiye bürünebilir ama çabuk motivasyonu sağlar. Yani motivasyon sağlama konusunda aslan kendisini çok iyi bilir. Yani onu neyin motive ettiğini, e, kendi benliğinin çok farkındadır aslan. Kendisini çok iyi tanır bir kere. Hani kendisinin gerçekten neyden hoşlandığını, e, çok net bir şekilde ifade edebilir. Ne istediğini çok net bir şekilde ifade edebilir. Sizden olan beklentisini çok net bir şekilde ifade edebilir. Ee, ve karşısındakinden de aynı netliği bekler. İşte hani onda böyle grilikler yoktur aslında. Hani bir akrebinki gibi tabii ki de ya hep ya hiç modunda da değildir. Yani asarım keserim işte, ya benimsin ya kara toprağın modunda da değildir aslanınkisi ama aslan daha mantık ağırlıklı. Yani konuşurken de bunu size ba-, anlatacaktır. Onun ağzından çıkan sözlere çok dikkat edin. Çünkü o en ufak bir manaya bile önem verdiği için, e, sizin ne anladığınızı, e, sizin ondan, e, nasıl bir elektrik aldığınızı bilmesi gerekir. Çünkü duyguları da nettir, fikirleri de nettir. Bunları net bir şekilde ifade etmenizi ister, tıpkı kendisi gibi. Aslanların fikirleri sabittir. Yani onları bir fikrinden döndürmek, e, farklı bir ilgi alanına yöneltmeye çalışmak, e, aslanları işte bulunduğu ortamdan bambaşka bir yerlere götürmeye çalışmak çok zordur. Ha, tabii ki de gezmek amaçlı yeni yerler, tarihsel, özellikle tarih ağırlıklı yerleri gezerken, antik kentleri gezerken bundan çok memnun olacaklardır. Çünkü aslanlardaki göz e, çok başarılıdır. Hani bir Ara Güler gibi e, bir göze sahiptir. Fotoğrafçılığı, sinema konusundaki o yeteneği, e, o sahne tasarımı aslanda çok üst boyutlardadır. E, bu tarz konularda gezilerde bulunacaktır ama farklı bir alanda yaşamak, işte e, sosyal çevresini değiştirmek, yani bir şeylere yeniden başlamak aslan için çok zordur. O yüzden bir aslan e, bulunduğu durumu düzeltmeye çalışacaktır. Eğer bulunduğu durumdan, bulunduğu ortamdan bir zarar gördüyse bunu kesinlikle unutmayacaktır ve e, bunun peşine de düşecektir. Yani aslan adeta o pençeleriyle e, sizi yakalayacaktır ve bırakmayacaktır peşinizi. Yani böyle de bulaşıklar, bulaşıktırlar. Yani belki kaba tabir oldu, belki kötü bir tabir oldu ama gerçekten e, onu öfkelendirdiğinizde, daha önceden de bahsettiğim gibi birkaç dakika öncesinde, bunu unutmayacaktır ve size sarar, açıkçası sarar, başınıza bela olur. Çok ciddiyim ya. Bunu birçok kez kendi gözlerimle gördüm. Ee, hani Yapabilecek bir şey yok. Onların o sinirinin geçmesini bekleyip işte ondan gelecek zararlara karşı kendinizi korumanızı tavsiye ederim. Ee, hani Marsiyen doğada olmayacaktır. Aslanınki biraz daha böyle güç, öfke ağırlıklı bir saldırı olacaktır. Ee, ama yani bir şekilde atlatacaksınızdır inşallah. Bilmiyorum. Yani ağzından çıkan artık sözün gittiği yere mi odaklanırsınız? Yoksa e, hiç olmayacak e, bir tavra bürünmesine mi e, şahitlik edersiniz bilmiyorum ama e, gerçekten zor. Ha, tabii ki de öfkeyi atlattıktan sonra, yani o e, sınır geçtikten sonra her şey normale dönecektir bir aslan içinde. E, kesinlikle o da kin tutmaz. Kinci bir insan değil. Ama e, dediğim gibi e, o süreçleri atlatmak zor. Çünkü sabit e, nitelikli olduğu için e, gerçekten çok zor atlatıyor. Yani e, kafasında da atamıyor onu. Yani mantık olarak da yani duygusunu belki geçirebilir, atlatabilir ama kafasındaki o fikir onda bağlı kalıyor, sabit kalıyor. O fikri asla bir daha değiştiremiyorsunuz. E, ancak kendi kendine hani gözlemleriyle ya da yaşayarak o fikrinin yanlış olabileceği kanısına varacak ki kendi değiştirecek o fikrini. Ve size bu cümleyi de kurmaktan kesinlikle geri kalmaz. Yani o konuda kesinlikle dürüsttürler. Ben bunu daha öncesinde böyle düşünüyordum. Ama aslında düşüncem işte gördüğüm kadarıyla yanlışmış. Bundan sonra artık böyle düşünüyorum gibi o kararı ver, yani yeni kararını vermiştir ve noktayı koymuştur. Ee, yine e, yerinden oynamayan bir taş oraya bir yere oturmuştur yani. Ee, pek oynatması mümkün değil. Yani aslanlar e, ortamın parlayan yıldızları, parlayan güneşleridir adeta. Onlar o asil görünüşleriyle, o a, asil hareketleriyle e, sizi hep etkileyecektir. Diyeceksiniz ki Allah'ım bu nasıl bir insan böyle? Hani ne kadar onunla kötü şeyler yaşamış olsanız da ya da e, onu takdir etmiyor e, olabilirsiniz de ama yaptığı, çıkardığı işler, e, başarısı, işinde göstermiş olduğu, sevdiği bir konuda yaptığı başarıları o kadar harikuladedir ki e, siz onu sevmiyor olsanız bile onun hakkında mutlaka işte Allah'ı var, böyle bir başarı görmedim. Bu konuda da onun hakkını yemek istemem. Kesinlikle işinde çok başarılı bir insan cümlesini kurarsınız. Yani ne kadar onu karakter olarak tutmuyor olsanız da, sevmiyor olsanız da, çünkü aslanlar biraz dikkat çekici bir yapıya sahip oldukları için düşman çevresi de bulunur aslanların. Onun işte ayağını kaydırmak isteyen, Ya şu gitse de bir kurtulsak e, diyen, arkasından konuşan e, bir çevresi vardır aslanların. Ama aslanlar e, o kadar tamamlayıcı insandırlar ki gözlemleriyle e, size yol göstericilikleri, işte o yaşam koçu hareketleri, verdiği tavsiyeler, e, yani o gözlemlemiştir ve fikrini oturtmuştur ve kesinlikle bu parçalanamaz bir atomlaşmıştır, atom olmuştur. E, o, o yargıları e, paha biçilmez e, kıymetli birer eserdir. <laughs> Ona saygı duymanızı tavsiye ederim. E, aslan bir flörtünüz varsa da çok şanslısınız. Kesinlikle lüks şeylerden hoşlanacak. Sizi lükse doyuracak. E, sevdiği o e, ince nüans, işte o e, damak tadına düşkündür mesela aslanlar. E, damak tadına düşkün ve iyi restoranlara götürecektir sizi. Sizi güzel filmlere, sinema, e, işte geziler, e, hep yani konfor içerisinde e, bir hayat sizi bekliyor açıkçası. Hani onların değerini bilin. Evet, biraz ben merkezciler. Onların fikirlerine mutlaka saygı duymalısınız ve saygı duyduğunuzu hep göstermelisiniz. Ee, ama e, çok tatlıdırlar. Çok sıcakkanlı, sizi seven, işte sevgi dolu e, insandır aslanlar. Ee, aslanları üzmeyelim, onları sevelim. İşte onların kıymetini bildiğimizi her daim onlara gösterelim. Ee, aslanların çünkü e, yapacağı daha pek çok iş var, icraatte bulunacağı, becerikli ve e, üretmeyi seven insanlar. E, onlara da başarılar diliyorum. E, buradan bütün aslanları öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, lütfen videolarımı da beğenin. E, hani rica ediyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir şey video çekmek. Diğer video çeken arkadaşları da böylelikle anlıyorum. E, yaptığı işlere de saygı duyuyorum. E, sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.